Sizlere fidelerimiz.
Vallahi ne güzel. Eline sen mi topladın?
Teşekkür ederiz başkanım.
Bak doğru söyle.
Ben topladım sizin için.
<laughs> Sağ ol.
Evet.
Harika. Çok naziksin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Buyurun.
Bunu bana mı veriyorsun?
Evet.
Yapma ya.
Evet. Çiçek yerine bu size.
Oo. Tamam. Arkadaşlar.
Tamamına gitmeyelim.
Vallahi.
Açalım.
Maşallah bereketiniz bol olsun.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Sağ ol başkanım.
Yok yok, beraber toplayalım, beraber.
Tabii. <laughs> Tamam hadi.
Sağ ol. Gel. Beraber toplayalım ablacığım. Hep beraber.
Evet.
Eyvallah.
Güzel.
Ne güzel. Maşallah.
Başkanım mutluluk veriyor değil mi böyle?
Tabii ya, hiç sorma. Ne diyelim? Hep böyle doğayla barış içinde, doğanın bereketini toplayan, doğaya alabora eden değil bir dünyayı var etmek çok değerli.
Biberlerimiz. Evet.
Ciğerimiz yanıyor güneyde. Ama bir yandan da üretmeye, toprağın güzel nimetlerini insanlık için biriktirmeye mecburuz.
Buradaki tarıma en büyük
Silivri'deyiz. Aslında 2 yıldır gösterdiğimiz tarıma olan ilginin bereketini yaşıyoruz. Daha da artarak devam ettireceğiz.
Başkanım böyle domatesler var.
İstanbul'da şu güzelliğe bakar mısın? Bir de mis gibi kokuyor.
Aynen başkanım.
Keşke kokuyu da yansıtabilseydik vallahi kameralarda.
Vallahi mis gibi kokuyor vatandaşlarımız. Kusura bakmayın. Birazdan ben ısırırım bir tarafından domatesi. Eyvallah abiciğim, eyvallah. Abla senin sepete de atayım bir iki tane.
Tamam.
Rengi olsun.
Bir iki tane. Evet, değişiklik olsun.
Rengi olsun.
Kırmızı kırmızı.
Evet.
Sen sepeti ver bana, ben taşıyıp sen kopar. <laughs>
İnat ediyor vallahi billahi. Neyse çıkardım.
Dalların arasında.
Şurada da var sanki.
Burada da var. Dolu kırmızı.
Buyur başkanım.
Benimkini de kırmızı sepete.
Maşallah.
Buyur başkanım.
Vallahi. Sabah sporu. Bereketle beraber. Biraz çeşit yapalım.
Başkanım çalayım biraz senden de.
Çal çal. Hasan abi sanki Silivri'nin sebzesi senden fazla ha.
Hah.
Sizin fidelerin karpuzu.
Evet. Hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.
Atsam tutabilir misin Doruk?
Tutarım başkanım. Ya seni kadar tutamam başkanım.
Kalede.
Biraz tutarım.
<laughs>
Başkanım bir de bu yeşilliğin arkası bizim sulama kanallarımız. Biz Kanal İstanbul değil sulama kanalları istiyoruz başkanım.
Evet. <laughs> Tamam.
Kanallarımız bozuk çok.
Lütfen teşekkür ederiz.
Hasat bayramımıza. Sayın Başkanım, araziyi gördük. Arazide geçmiş yıllara göre her yıl %100 bir artış var. 2 yıl oldu sayenizde %100 bir artış. Ben Değirmenköylü olarak her gün araziyi geziyorum. Neredeyse 30 yıl öncesi Değirmenköy ekimine yaklaştık alan olarak.
Olmak üzereydi. Fakat pandemide gıdanın ulaşabilirliğinin ne kadar önemli olduğunu biz çok iyi gördük. Ve sizlerin de bizleri hatırlamanız ve üretime katkı sağlamanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu arada ismini zikredemediğim Trakya Birlik Başkanım, sevgili muhtarlarım, en büyük bu dağıtımda katkısı olanlar, ilçe başkanlarım, gelmiş ve geçmiş belediye başkanlarım ve yine belediye başkanlarımın tarım sektörüne hizmetinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi ediyor, saygılarımı sunuyorum. Bir de sayın çiftçi arkadaşlarım, sizden ricam yerleşime yakın olan anızlarda lütfen saplarımızı bir an önce bağlayalım ve yangından dolayı önlem alalım.
Evet. Hava çok sıcak. Hepinizin şu anda bu sıcak ortamda zorlandığını biliyorum. Fazla uzatmayacağım ama biraz bilgi vermem lazım size. Kıymetli muhtarlarımız, oda başkanlarımız, kooperatif başkanlarımız, çok değerli üreticilerimiz, özellikle kadın üreticilerimiz, geçmiş dönem bu beldeye, bu ilçeye hizmeti geçmiş hem Değirmenköy Belediye Başkanımız, hem Silivri Belediye Başkanımız, çok kıymetli ilçe başkanlarımız, çok kıymetli İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı temsilcileri, tarımla ilgili özellikle katkı sunan il yöneticilerimiz, yine Mevcutta görev yapan hem ilçede hem büyük şehirde bize yol arkadaşlığı yapan meclis üyesi arkadaşlarım, aynı zamanda şu anda bizimle beraber olan, bizi yalnız bırakmayan Çorlu Belediye Başkanımız, Büyükçekmece Belediye Başkanımız, yine parti meclis üyemiz, aynı zamanda İstanbul'daki tarım politikalarımıza katkısı olan Gökhan Bey'e, geçmiş dönem Ankara Milletvekilimize, bu güzel buluşmada bize eşlik ettikleri için hepinize hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Göreve geldiğimiz günden bu yana belki en mutlu anlarımdan hangileri akılda kalır derseniz bu hasatla ilgili yaptığımız buluşmalar. Tabii bugün burada mutluyuz ancak kabul edersiniz ki gerçekten memleketimizin güneyde ciğeri yanıyor. Üzücü haberler alıyoruz. Umuyorum bir an önce bu sorunları aştığımız anları yaşarız, tedbirler alırız. Tüm ülkemiz seferberlik içerisinde, biz de 28 aracımızı, 202 personelimizi hem Manavgat'a hem de Muğla'ya yolladık. Marmaris'te çalışmalarını sürdürüyorlar. Şu an Orman Teşkilatı ile beraber bütün belediyelerin sunduğu katkıyla söndürme çabaları sürüyor. Hepsine başarılar diliyorum. Allah korusun her birisini. Hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Rahmet diliyorum. Tabii çok daha iyi bir hazırlık içinde olunmalıydı. Bu sıkıntıyı böyle yaşamamalıydık. Bu manada el birliğiyle hem yangınları bir an evvel söndürelim ama bundan sonra da tedbirleri en üst seviyede tutarak bir daha böyle hazırlıksız yakalanmayalım. Sevgili hemşerilerim, 2 yılda gerçekten birçok önemli işe imza attık. Ancak yine samimiyetle ifade edeyim ki hem geçen yıl Pendik'te hem bugün burada yaşadığımız o coşkuyu çok az yerde yaşadım diyebilirim. Çünkü tarımın ve kırsalın kalkındığı bir ortamda mutluluk vardır, huzur vardır, bereket vardır. Bu kapsamda ilk yaptığımız işlerden birisi olan Kemerburgaz'daki atıl durumdaki seramızın harekete geçmesi ve hızlı bir şekilde fide serasına dönüştürülmesi bu süreçte elimizi aslında kolaylaştırmıştır, işimizi kolaylaştırmıştır. Şu anda orada işin uzmanı, kadın mühendis arkadaşlar, kadın çalışanlarımız aracılığıyla çok güzel işler yapılmakta ve çiftçimize fideler yetiştirmekte. 2020'de 9 ilçede 83 mahallede arkadaşlarım 3 milyon 600 bin adet yazlık fide dağıttılar. Bu fideler 2287 dekara dikilmişti. Ziraat mühendisi arkadaşlarım yine bu sadece fide dağıtmakla kalmadı, 4 ayrı bölgede eğitim desteği de verdi. Ardından hasat bayramı yaptık ve 16.380 ton domates, salatalık, biber, patlıcan ve karpuzun üretiminin gerçekleştirildiğini tespit ettik. Bunun da Kadıköy Salı Pazarı'nda vatandaşlarımıza ulaşması için bir alan tahsis ettik ve gururla söyleyebilirim ki şu anda bu verdiğimiz üretim desteğinden yüz binlerce vatandaşımız faydalanmış oldu. Bizden önce yok sayılmış, aslında hiç ilgilenilmemiş İstanbul'un kırsalı, tarıma destekle ilgili hiçbir sayfası olmayan İstanbul yönetimindeki bu değişim çok önemliydi. 2021'de ise bu yıl ilçe sayısını 15'e çıkardık, mahalle sayısını 111'e çıkarttık ve 4 milyon 200 bin adet fide dağıttık. Bu sefer fideler 2728 dekar alana dikildi ve toplamda 19.612 ton mahsul alınması planlanmakta. Yani 2 yılda ilçe sayısını 9'dan 15'e çıkartmış olduk. Mahalle sayısını arttırmış olduk. Fide sayısını da 3 milyon 600 bin fideden 4 milyon 200 bin fideye çıkartmış olduk. Üretim de 20 bin tona yaklaştı. Yetmeyeceğini biz de biliyoruz. Hızlı hareket edeceğiz. Söz verdiğimiz gibi Kadıköy Tarihi Salı Pazarı'nda kurduğumuz üretici kooperatifimizin yanına şimdi bir de cumartesi günleri açılmak üzere Beşiktaş Ulus Ortaköy pazarımızda ilave ediyoruz. Yakın zamanda sizlerin hizmetine açacağız burayı. Bu pazarın açılışını 7 Ağustos'ta yine üreticilerimizle birlikte yapmak istiyoruz. Hepinizi oraya davet ediyoruz.
Böylece üreticilerimiz bir nevi hafta sonu cumartesi günü Avrupa yakasında, pazar günü Anadolu yakasında vatandaşlarımızla aracısız bir şekilde buluşmuş olacak. Bu seneden başlayarak bir başka şey daha yapıyoruz. Kışlık fidelerimizi hazırladık. Arkadaşlarımız talepleri topladılar ve tohumlarımız şu anda toprağa düştü. Ekim ayından başlamak üzere 12 ilçede 65 mahallede toplam 5 milyon kışlık sebze fidesini de üreticimize ücretsiz dağıtacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kışlık fidelerden açık alanlara dikileceklerin dağıtımını Ağustos ayında, seralara dikileceklerin ise Ekim ayında dağıtımına başlayacağız. Böylece büyükşehir fidelerinden üretilen yazlık sebzelerin yanına yine bu topraklarda yetişen kışlık sebzeleri de eklemiş olacağız. Değerli hemşehrilerim, tabii birçok noktada atılımımız devam ediyor. Az önce ifade ettiğim gibi 4 dekarlık seramızın yanına 4,5 dekarlık bir fide serası daha yapımına başlamak üzere adımları attık. Arkadaşlarıma başından beri söylüyorum. Yeter ki sera alanlarını genişletelim, fide üretimini arttıralım, İstanbul üreticisinin yanında olalım. Fazla mı geldi? Dağıtacağımız komşu illerimiz var. Dağıtımına devam edelim. Bu bizim için çok önemli ve nimeti büyük bir üretim mekanizmasıdır. Dolayısıyla bu anlamda ihtiyacı olan tüm yazlık ve kışlık fideleri İstanbul kendisi üretiyor olacak. Bunun yanında mahallelerimizde de arkadaşlarımız bu sevindirici haberi bana verdi. Birer dekarlık demonstrasyon seraları yapacağız. Şu anda bulunduğumuz Silivri Değirmenköy'de ve Pendik Göçbeyli'de başlayarak kooperatiflerimizin ve üreticilerimizin gösterdiği alanlarda modern seralar kuracağız. Bu seraları teknik elemanlarımızın katkılarıyla teknik bilgileri aktararak yanlış yapmayacakları bir okula dönüştüreceğiz. Üretimdeki doğru modelleri, en yenilikçi modelleri çiftçilerimize aktaracağımız bir nevi okullar olacak. Arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiye göre bu iki mahallede hızlı ilerleme kaydettik. Sarıyer Gümüşdere de bize alan gösterirse hızlıca orayı da bu örnek demonstrasyon serasının dönüşümüne hazır hale getireceğiz. Biz yalnızca aslında İstanbul'a değil, Türkiye'ye örnek bir yapıyı göstermeye ve oluşturmaya kararlıyız. Değerli hemşehrilerim, Türkiye'nin nüfusu yılda 1 milyon artıyor.
Yılda 10 milyar dolarlık tarım ürünü ithal ediyoruz biz. 10 milyar dolarlık. Yani bizim kendi paramızla 85 milyar liralık tarım ürünü ithal ediyoruz. Yani bugün eğer biz İstanbul'un 16 milyonluk ki etkili nüfusu daha da yüksek, Avrupa'nın en yüksek nüfuslu kentinde yaşarken arazilerimizi, meralarımızı, tarım alanlarımızı en üst verimlilikle kullanmakla yükümlüyüz. Bu anlamda imar planlarına duyarlı olmanın yanında özellikle bu süreçte hem bitkisel anlamda hem hayvansal anlamda üretimi destekleyen mekanizmaları en hızlı bir şekilde kurmalıyız. Bu şehrin beton yuvasına dönmesiyle memleket hiçbir fayda görmez. Bu şehrin topraklarında bereket fışkırdıkça memleketin geleceği daha güzeldir, daha teminat altındadır. Şimdi az önce de arkadaşlarım söylediler, sulama önemli. İBB göletlerinin suladığı alan miktarı bizim dönemimizde 1000 dekardan tam 13.000 dekara çıkarıldı. Yani tam 13 kat fazlası. Bu neyle oluyor? Aslında verdiğiniz öncelik. Neye öncelik veriyorsanız o. Birinin aklından kanalın kenarındaki binalar geçer. Bizim de aklımızda sulama kanalları geçiyor. Oradan bereket fışkıracak topraklar geçiyor. Az önce ziraatçilerimiz de söyledi, Değirmenköy'de sulamanın kapalı sulamaya dönmesiyle ilgili bu konuda arkadaşlarım zaten bir hazırlık yapıyorlar. Dolayısıyla halen açık kanal üzerinden 500 dekar sulayabilen gölet kapalı sistemi harekete geçireceğiz. Bunu buraya kazandıracağız ve inşallah 15.000 dekarı sulayabilecek kapasiteye getireceğiz burayı. Yine ilk kez bu sene 9 ilçede 63 mahallede silajlık mısır tohumu desteği verdik. Bu tohumlar 7.000 dekara ekildi ve yaklaşık 60.000 ton silaj elde edilmiş olacak. Bu destek de üreticimize hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Zira ülkemizdeki yem açığının kapatılmasının ne kadar önemli olduğunu hayvancılığımız açısından hepiniz biliyorsunuz. Aynı zamanda küçükbaş hayvan desteği de var. Bu anlamda talepler toplanmış, satın alma sürecini arkadaşlarım başlatmıştır. Toplam 474 küçükbaş hayvan üreticimize 1200 ton yem dağıtmak üzere tüm hazırlıklarımızı tamamladık.
Burada başka bir güzel bir şey yaptık. Marmara belediyelerimizle aramızdaki ilişkiyi geliştirmek adına bu yem ihtiyacımızda Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizin yem fabrikasından satın aldık. Aynı zamanda arkadaşlarımızın rakamları çok değerli, vermek istiyorum. Sığır Yetiştiricileri Birliği üyesi 404 ve Manda Birliği üyesi 174 üreticimize 1445 ton büyükbaş hayvan süt yemi desteği sağlayacağız. Bizim bu şehirde evine et girmeyen vatandaşlarımıza kalıcı çareler üretme mecburiyetimiz var. Kurban Bayramı'nda çok vicdanlı bir iş yaptık, onu söyleyeyim. 2 yıldır İstanbul Vakfı olarak hayırseverlerimizden 10 bine yakın hayırseverimizden topladığımız kurban bağış kampanyasıyla geçen yıl 132 bin haneye birer kilo et dağıtmıştık, kavurma dağıtmıştık. Bu sene bu rakam 26 milyonu aştı. 15 bin hayırseveri aştı ve inşallah kurban kesimleri bitti ve 213 bin haneye kavurma desteğini vereceğiz bu sonbaharda hayırseverlerin eliyle. Her yıl kurban alanlarındaki çevre temizliği hizmetleri hususunda çok titiz davranmaya başladık. Gerçekten örnek merkezler yönetiyoruz. Burada bir başka iş daha yapıldı. Tabii hayvan gübrelerinin bertarafı önemli bir sorundu. Hani fayda unsuru nasıl geliştirilire örnek bir çalışmadır. Bu anlamda hayvan gübresini depoladı arkadaşlarım. Uygun usullerle yakma ve böylece organik gübre elde etme yoluna gittiler. Ve ilk kez 2020 yılında 3000 tona yakın hayvan atığı toplandı. 750 ton yanmış organik gübre elde edildi. Bu da çiftçilerimize dağıtılıyor. <clears throat> Bu tabii en verimli, en doğal, özellikle azot yönünden zengin, toprak dostu gübrenin tekrar vatandaşa dağıtılması çok önemli bir mevzu. Bu yıl toplanan hayvan atığı tam 4200 tona çıktı. Ve yakma sonrasında oluşacak organik gübre miktarı da 1000 tonun üzerinde olacak. Dolayısıyla böylece toplamda 1750 ton gübre elde edilmiş olacak. 20'şer kiloluk çuvallarla bu paketlenecek ve üreticilerimize önümüzdeki dönemde ücretsiz dağıtımı yapılacak. Değerli dostlar, Tarımla ilgili çok işimiz var. Hem bu şehirde hem başka şehirlere de dokunan. Halk süt konusuna girmedim. Yine bu şehrin üreticisinden toplayarak halk süt dağıtımını vatandaşlarımıza yapıyoruz. Neredeyse 130 bine yakın çocuğumuza her ay süt dağıtıyoruz. Müthiş bir şey bu. Aslında biz halkına dokunan, halkını hisseden, en yoksul anında, en yoksun anında vatandaşının yanında olmayı başaran bir yönetim olmayı hedeflemiştik. Bunu en layıkıyla yapıyoruz. Umut ederim ki ekonominin zor döndüğü bu günlerden kurtulup müreffeh bir toplum olduğumuzda, zenginleşen bir toplum olduğumuzda hem bu katkılarımız devam eder, hem üreticimiz daha çok kazanır, hem de gerçekten mutlu ve güvenilir gıdaya ulaşan bir şehir var ederiz. Değerli dostlar, yine bu anlamda araç ekipman desteği yapıyoruz birçok beldemize. Bunları da arttırarak devam edeceğiz. Şunu söyleyeyim, en güzel sözü, daha doğrusu vakti hiç geçmeyen en güzel sözleri söyleyen bir tane yok çünkü birçok sözü var. Mustafa Kemal Atatürk çiftçimize dair de güzel bir söz söylemiş. Türkiye'nin sahibi ve efendisi gerçek üretici olan köylüdür demiş. Ben bunu yaşadım. Çocukluğumda doya doya yaşadım. O üreten kadınlarımızın eli, üreten beyefendilerin, az önce buraya çıkan genç kadın çiftçinin o eli bereket dolu öpülesi ellerdir. Allah onların ellerine, güçlerine zeval vermesin. Biz onların yanındayız. Kır, kent işbirliğinin en iyi örneğini İstanbul'da vereceğiz. Yoksullukla hep beraber mücadele edeceğiz. Çiftçimizin kooperatifler vasıtasıyla ürettiklerine daha iyi kanallar oluşturacağız. Yüzlerce halk bakkalı İstanbul'da var etmemizin altında yatan esas yolculuk da budur. Bu manada emeği geçen bütün yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her birisinin emeğine sağlık. Daha çok düşünsünler, daha iyi fikirler oluştursunlar, kaynak oluştururuz ve gerçekten bu makul kaynaklarla İstanbulluyu, çiftçiyi ve bütün Türkiye'yi aslında umutlandıran ve mutlu eden örnekleri yapmaya devam edeceğiz. Gerçekten Dayanışma hayatımızı çok daha yaşanabilir kılacak. Ama kırsalda olalım, ama kentte olalım. Kente sıkışmayacağız, kırsalda da mutlu olunabilirliğinin biz bir şekilde ispatını ortaya koyacağız. Değirmenköy'deyiz, çok güzel bir yerdeyiz. Geçmişten bugüne güzel emekler verildi. Üretimin artması için örnek bir alandayız. Burada çiftçilerimizin daha iyi koşullarda ürünlerini satmak için de arayışları var. Ona da dokunalım. Ne yapabiliriz bir bakalım. Burada da kendi mecralarını oluşturmaya dönük hangi katkıları sunabiliriz ona da bakalım. Hep beraber İstanbul'umuzu ve bütün kırsalıyla beraber bütün ilçelerimizi güzel bir geleceğe hazırlayalım diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Her şey daha da güzel olacak diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hediye ediyor. Alkışlarımızla biz de teşekkür edelim mi? Çok teşekkür ediyoruz.